Yılmazköy Mahallesi sakinleri uzun yıllardır kapalı olan arazi yollarının kullanıma açılması için Efeler Belediyesi'ne başvurdu. Vatandaşların talebini yerine getirmek için vakit kaybetmeden işe koyulan Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri mahalledeki çalışmalarını tamamladı. Yaklaşık 10 yıldır kapalı olan yollarının kullanıma açıldığı için mutlu olduklarını belirten mahalle sakinleri Efeler Belediyesi'ne teşekkür etti. Yüksek akaryakıt fiyatlarının çiftçinin belini büktüğünü belirten Yılmazköy Mahallesi Muhtarı Özkan Tosun şunları söyledi.
Yıllardan beri kullanılmayan yollarımızın Efeler Belediye'mizin sayesinde yollarımızı açıyor, zeytinlik yollarımızı. Bir dediğimizi iki yapmıyor Efeler Belediye'miz. Başkanımıza çok teşekkür ederiz buradan. Köylüm adına çok çok teşekkürler ederiz.
Yılmazköy Mahallesi sakinlerinden Melihat Eroğlu yaklaşık 10 yıldır kapalı olan yolun tekrar kullanıma açıldığı için mutlu olduğunu ifade etti.
Önceden biz 55 seneden beri bu yoldan işliyor ama 5-10 seneden beri işlemi yok. Kapandı. Tarladan tarlaya gelmek zorunda kalıyor. Şimdi açıldığına çok çok sevindim. Efeler Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Muhtarımıza teşekkür ediyorum. Size teşekkür ediyorum. Bu yolu açanlara, açtıranlara, dozercilere, herkese teşekkür ediyorum.
Yılmazköy Mahallesi'nde yaşayan Ali Çeliker de şöyle konuştu.
Dedi ki bu yolu açtırın yani, biz buradan çalışıyoruz yani. Vatandaş buradan başına gelip gidiyor yani, bu yol bize ihtiyaç. Sağ olsun yaptırdı yani, başka bir şeyimiz yok yani öyle bir.
Yani
çok çok teşekkür ederim başkanımıza. Bize hizmet verdiği için.